Fransa hükümetinin emeklilik yaşını 64'e çıkarmayı hedefleyen reformuna karşı halk sokağa indi. Başkent Paris, Lille, Toulouse, Nice, Nantes, Rennes gibi kentler de dahil 300'den fazla noktada gerçekleştirilen protestolara eğitim, toplu taşıma, havacılık, enerji ve kamu gibi sektörlerin çalışanları dahil oldu. Grevler nedeniyle Paris'in sembolü Eyfel Kulesi ziyarete kapatıldı. Eyfel Kulesi'nin resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada ulusal grev nedeniyle kulenin yarına kadar kapalı olduğu aktarıldı. Geçtiğimiz gün gerçekleştirilen açıklamada kulenin önündeki alanın yerel saatle 21.00'a kadar açık ve ücretsiz olacağı kaydedildi. Kuleye ziyaret yasağı 21.00'dan sonra başladı. Açıklamanın yapıldığı gün enerji sendikaları da 3 gün greve katılma kararı aldı. Genel İş Sendikası bünyesinde bulunan Enerji ve Maden Sendikaları Genel Sekreteri Fabrice Coudour, ülkenin ana enerji sağlayıcısı EDF ve diğer enerji kuruluşlarının çalışanlarını grevlerine destek vermeye çağrısında bulundu. Coudour, sendikalarının 6, 7, 8 Şubat'ta greve gideceğini duyurdu. Fransa Cumhurbaşkanı Başbakanı Elisabeth Borne, 1 Eylül'den itibaren yasal emeklilik yaşının kademeli olarak her yıl 3 ay yükseltileceğini, ülkede 62 olan emeklilik yaşının 2030'da 64'e çıkarılacağını açıkladı. 2027'de emeklilik maaşının tamamını alabilmek için 43 yıl prim ödeme şartı olacağını kaydeden Borne'nin açıklamaları sonrasında halk ayaklandı. 19 Ocak'ta ülke genelindeki protestolara 1 milyondan fazla kişi katıldı. Paris'te bir direnişte göstericiler ve polis arasında gerilim yaşandı. Polisin biber gazı ve cop ile müdahale ettiği göstericiler güvenlik güçlerine şişe ve taş ile karşılık verdi. Bazı protestocular güzergahtaki çöpleri yaktı. Fransa'nın en büyük işçi sendikası Genel İş Sendikası, Paris'teki gösteriye 500 bin, ülke genelindeki gösterilere toplamda 3 milyon kişinin katıldığına dair verileri paylaştı. Fransız basınının emniyet kaynaklarına dayandırdığı verilere göre 87 bini Paris'te olmak üzere ülke genelindeki gösterilere toplam 1 milyon 272 bin kişi katıldı. Bu gösterilerde 30 kişi gözaltına alındı. Öte yandan ülkede önde gelen 8 sendika halkı geçtiğimiz gün yine sokağa inmeye davet etti.
Dünyadan daha fazla haber almak istiyorsanız abone olun ve like atın.